Arkadaşlar bugün sizlerle Piaano Tiles 2 oynuyoruz. Yanımda Mert var. İkimiz kapışacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Billy Mert seni alalım.
Neden sen değil?
Prosun ya.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar bu oyunu oynarken konsantre olabilir veya sessizlik olabilir çünkü dikkatimizi oraya veriyoruz dedim.
Önemli değil ya, ben de kötü yapacağım. Az önce arkadaşlar Mert yanlışlıkla vurdu ya, konuştu arkadaşlar. Aa, ben de konuşuyorum şu an, yenebilirim ondan dolayı. Yani yeniden bir düello yapacağız yandıktan sonra. Ben de yandım bilerek. Mert'e veriyorum. Düello şimdi başlıyor. Sessiz oluyoruz, konuşmuyoruz.
Arkadaşlar daha demin galiba elim çarptı. O yüzden yapamadım. Kastı biraz ya.
Kasar oyunda. 294 ile bitiriyor Mert.
Ben de yapıyorum arkadaşlar. Sonra bitirir miyiz ya da başka bir video mu çeker miyiz? Devam mı ederiz? Bilmiyorum. Sizi şu an sıkabilir de.
Ama abone olun arkadaşlar. Çok seviniriz. 100 abone özel videolar da çekeceğiz arkadaşlar. 100 abone olursa inşallah, daha 0 abone, daha yeni açtık bugün. 100 abone olursa güzel videolar gelecek. Buna sıradan GTA 5 falan PES 2016 çekeceğim arkadaşlar. FIFA 16 başka GTA çekecektik evet. Global Ops çekerim. Wolf Team. Aa, konuşurken yanlış gitti ya. Boş verin. O mu yaptı ben mi yaptım? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkesle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.